Tabii yazarların düşünmesi böyle oturup da acaba ne yazsam, ne yazsam, ne yazsam şeklinde olmuyor.
Kahramanmaraş Özel Beyza Okulları Boğaziçi Kampüsü, sosyal ve kültürel etkinliklerine hız kesmeden devam ediyor.
Zaten bütün çocuklar doğanın sevilmesi gereken, korunması gereken, en azından zarar verilmemesi gereken bir şey olduğunu bilir.
Bu kapsamda öğrenci yazar buluşturmaları gerçekleştiren Özel Beyza Okulları Boğaziçi Kampüsü, alanında uzman isimleri öğrencilerle buluşturuyor.
Küresel ısınmadan bahsetmediği bir dönemde bir ağaç hediye etti. Ya dedim, bu ne güzel bir anı ve ne özgün bir anı.
Son olarak eğitimci yazar Yaşar Bayraktar, Özel Beyza Okulları ortaokul öğrencileriyle bir araya geldi.
Ve kendi kendime dedim ki bir dede olsun, bir torunu olsun, torunu dedesinden doğum gününde tablet hediye istesin.
Öğrenciler kitaplarını okuyup eserleri üzerinde inceleme yaptıkları yazarla sohbet etme imkanı yakaladı.
Bizim dedelerimizden bir farkı vardı.
Beyza kitap fuarları getirdi ayaklarımıza. Ta kitap fuarları kapanmıştı. Ben de üzülmüştüm. Kitap fuarları geldi geri. Yani Beyza'ya yazarlarla buluştuk, kitaplar aldık. Kitap okumamı daha çok sağladı. Teşekkür ederim Beyza'ya.
Kitaplar okulumuza geliyor. Çok mutlu oluyoruz. Yazarları da geliyor. Yazarlarımızı, kitaplarımıza, imzalarımızı alıyoruz. Beyza okullarımız teşekkürler.
Burada çok güzel kitapları bulabiliyoruz. Aynı zamanda yazarla tanışabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Bunun için Beyza Okulları'na teşekkür ederim.
Okul içerisinde düzenlenen kitap fuarıyla da öğrenciler severek okudukları kitabı eğitimci yazar Bayraktar'a imzalattı.
Evet, bugün Beyza okullarındaydık. Fırsat buldukça, vakit buldukça öğrencilerle bir araya geliyoruz. Onlarla sohbet etme imkanı buluyoruz. İdarecilerimize, öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkan verdikleri için. Onların dersler haricinde de işte bir yazarla tanışmasına vesile oldukları için, kitap okuma sevgilerine biraz katkı sundukları için onlarla böyle etkinlikler düzenliyoruz. Bugün de Beyza okullarındayız. Güzel bir etkinlik yaptık. Çocuklarla söyleşi yaptık. Kitaplarını imzaladık. Umarım onlar için de güzel bir an olur.
Etkinlik hakkında açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş Özel Beyza Okulları Boğaziçi Kampüsü Ortaokul Müdürü Mehmet Topak, bu tür etkinliklerin devam edeceğini söyledi.
Bizim okul içerisinde birçok yaptığımız faaliyet vardı. Bunlardan bir tanesi okul yazar buluşmalarıydı. Bunları düzenli hale getirdikten sonra okulumuzda kitap fuarını da yapıp hepsini bir araya getirip yoğun bir kitap haftası oluşturmayı planladık. Bu kitap haftasının içerisinde de kitap fuarını çocuklarımıza sunduk. Yazarlarımızla tekrar buluşturuyoruz. Yoğun bir tempoda geçiyor. Verimli, çocuklar için yoğun bir kitap ortamı oluyor. Okul olarak bizim baştan sona önemsediğimiz kitabı okuma, kültürel anlamda çocuklarımızın hayata hazırlanması noktasında etkin bir çalışmaların devamını da getireceğiz bundan sonraki süreçte.
Bugün notlar mı aldın?